Korona nedeniyle uzun süredir ibadethanelerimiz kapalıydı. Ee, nihayet e, bu cuma günü yirmi dokuz Mayıs itibariyle ibadethanelerimiz açılıyor. Tabii yeni normallere göre şekillenmesi lazım hayatımızın doğal olarak. Ee, yetmiş civarında camimizin avlusu uygun, yaklaşma mesafelerine uygun çizimleri yapılıyor, dezenfeksiyonları yapılıyor. Ayrıca dokuz pazar yerimizi e, ibadete açacağız e, cuma günü. Oralarında dezenfeksiyonu, temizliği devam ediyor. Ayrıca e, komşularımız için tek kullanımlık e, seccadeden e, maskeye kadar pratik çözümlerle giderecek şekilde e, hazırlığımızı yapıyoruz. E, uzun bir aradan sonra ilk defa e, bu gerçekleşecek. E, komşularımız mutlu, biz de mutluyuz. Hayırlı olsun.
Yetişecek, tamam. Tamam, yetişecek, yetişecek. Doğru abi, doğru, doğru, doğru.